Efendim, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Var, teşekkür ederim. Son olarak firma üst yönetimlerine ve e, gençlere birkaç mesajım olacak. Firma üst yönetimleri ve patronları için şunu söyleyebilirim. Yalın üretim bir e, opsiyon değildir, zorunluluktur. Dijital dönüşüm de e, sağlam e, yalın süreçlerin üzerine inşa edilmelidir. Eğer böyle olmazsa e, beklenen başarılı e, sonuçlara ulaşmak pek mümkün olmaz. Yanlışı daha hızlı e, yapmaya başlamış olursunuz. E, genç mühendisler için de özellikle yalın üretimiyle doğrudan ilgili olan endüstri mühendisleri için de e, önemli bir notum var. Büyük bir kısım işletmelere yalın üretim bilmeden e, geliyor. Böyle olunca girdikleri iş yerlerinde, iş yerleri de yalın değilse mecburen ortama uymak zorunda kalıyorlar. Kendilerini ve şirketlerini geliştirme imkanını kaybediyorlar. Halbuki yalın üretim bilerek gelmesi durumunda işletmelere daha fazla katkı vermeleri, fırsatları olur. Bu nedenle e, nacizane tavsiyem e, gençlerin üniversitelerde yalın üretim dersini mutlaka almaları ve işletmelere e, staj yaparken de kendilerini bu konuda geliştirmelerini tavsiye ediyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de davetiniz için. Çok keyifli bir sohbet ile düşüncelerimi paylaşma imkanı yarattınız. Sağ olun.
Çok teşekkürler.